Tamam, götürmeyeceğim seni. Tamam, kimsenin yanına götürmeyeceğim. Tamam. Tamam. Tamam, korkma sen. Korkma, korkma.
Dikkatli, dikkatli.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sabber teyzemize geldim.
Hoş geldiniz.
Sabber teyzeciğim.
Nasılsın?
İyiyim çok şükür. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz. <laughs> Şükür günümüze.
Evet, iyi misin?
İyiyim.
Çiçek getirdim sana.
Ha.
Hatırladın mı beni?
Hatırladım, hatırladım.
Hatırladın değil mi?
Hatırladım.
Sıcak artık.
Sıcak değil mi?
Evet, sıcak.
Sıcak benim soğuk.
Evet.
Soğuk benim.
İyisin değil mi?
İyiyim. İyiyim. Sen nasıl?
Ben de iyiyim. Seni bulduğum için çok iyiyim.
Ha?
Çok mutluyuz. Seni bulduk. Sağ salim çok şükür.
Sağ ol. Mutlu.
Çok üşüdün o gün ama değil mi? Çok üşüdün.
Üşüdüm, üşüdüm. Çok üşüdüm.
Evet.
Çok üşüdüm.
Evet.
Çok üşüdüm.
Evet. Bir daha dikkat et kendine.
Dikkat edeceğim.
Tamam mı? Sen bizim için değerlisin.
Dikkat edeceğim.
Evet. Bizim için değerlisin.
Dikkat edeceğim.
Tamam. Bak ellerin nasıl şey olmuş, kıyamam ben sana.
Ama baksana.
Çatlamış ellerin.
Buz gibi oldu ellerim, baksana nasıl oldu.
Evet, soğuktan. Evet.
Tabii.
Kayboldun diye çok üzüldü herkes.
Her kişi üzüldü.
Evet, seni bulduk diye çok mutlu olduk. Çok sevindik.
Tabii.
Evet.
Nasıl kayboldum ne bileyim, nasıl kayboldum. Hiç ben de hatırlamayayım yani. Hiç hatırlamayayım yani. Nasıl kaybolduğumu. Yok orayı işte saman yapmışlardı. Ben de girdim oraya ısınayım diye azıcık ama ısınamadım. Zor ısındım. Zor ısındım yani. Zor ısındım.
Çok soğuktu o gün.
Çok soğuktu.
Gerçekten çok soğuktu.
Çok soğuktu.
Çok soğuktu.
Evet. Bacakların tutmuyordu.
Tabii.
Evet.
Hiç tutmuyor.
Hiç tutmuyordu. Hatırlıyor musun? Ben böyle nefesimle yaptım senin ellerine.
Tabii.
Hatırlıyorsun değil mi? Dağlarda aradık. O evinin arka tarafında aradık.
Öyle aramışlar hep.
Evet.
Hep aramışlar.
Sen samanlığa girmişsin.
Aramışlar hep.
Evet. Brandanın içini bir açtım.
Aramışlar.
Sen oradaydın.
Aa, oradaymışım.
Hatırlıyorsun değil mi?
Oradaymışım. Hatırlayayım.
Evet.
Oradaymışım.
Beni nasıl buldun dedin. Hatırlıyor musun?
Hatırlayayım.
Nasıl örtünmüş ama nasıl?
Hatırlayayım.
Örtünmüş soğuktan. Soğuktan örtündün değil mi?
Soğuktan, soğuktan, soğuktan örtündüm orada. Hani soğuktu orası. Çok soğuktu.
Allah yardımcısı olsun.
Çok soğuktu. Evet.
Yani üşüdüm o gün. Çok üşüdüm, üşüdüm yani. Çok üşüdüm.
Çok üşüdün o gün. Çok soğuktu hava.
Çok soğuktu.
Evet. Çok şükür sağ salim bulduk seni.
Bulduk.
Evet.
Biz ihbar geldiğinde teyzemizin evinin arka tarafındaki kırsal bölgede arama çalışmaları gerçekleştiriyorduk. Sonra Sabber teyzemizi çok şükür bir samanlığın içerisinde bulduk.
Bulduk, bulduk. Bulduk orada.
Evet, sağlıklıydı ama çok üşümüştü.
Bulduk. Çok üşüdüm.
Elleri çok üşüyordu. O gün onu sağ bulduğumuz için çok mutluyuz. Bugün de ziyaretine geldik. Yine sağlıklı bir şekilde gördük. Devletimiz her zaman yanında. Bunu söylemek için geldik.
Sağ olun kızlarım, sağ olun. Çok. Ha, gideyim mi?
Benden bir isteğin var mı?
Yok yavrum, yok.
Tamam, dikkat et kendine.
Tamam.
Tamam, seni ziyarete geleceğim ben zaten sık sık vakit buldukça.
Tamam, tamam.
Tamam, bizim için değerlisin.
Oldu. Oldu, tamam.
Tamam, hadi Allah'a emanet ol. Üşütme bir daha.
Hadi.
Bak burada sobada sıcak sıcak otur.
Aa, yok oturun.
Tamam.
Yok.
Tamam. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Tamam.
Hadi bay bay.
Hadi siz de.
Kıyamam ben sana ya. Kıyamam ya. Bak ne kadar güzel gelmiş şeyin yerine.
Allah kimseyi düşürmesin. Hadi gene gelin.
Geleceğim ben seni ziyarete geleceğim.
Hadi bakalım.